Şey inşallah var, bende şeyler var, kurslar var inşallah.
C D'ler.
Onları unutulmayanlar. Ee, onda epey açıklamışım yani inşallah onlardan sizlere armağan edebilirim. Olunca yani benimki yani sevgi, her insan bir çeşit sevgi sever.
Sen
Ama benim sevgim milliyet sevgisi, bütün sevgilerin milliyet sevgisi, toprak sevgisi, bir ikisi diğer sevgileri kalbimden sildi. Yalnız bes millet sevgisiyle toprak sevgisi.
sen Türkmen uğruna hapislerde yattın, iplere girdin.
Evet. Şey olmuşum, öne, önemli.
Şimdi senden istirik genclere nasihatı nerede?
Önemli. Vallahi öte olunca şey, affedersin, e, e, bir insan e, yani tuttuğu yoldan dönmesin yani, ama başta gelen bundan önce dediğim kimin ama bu yolu tutarken
Düşünmedi paranı.
Türkçülük yolunu düşünmedim paranı, ne şöhret ne zindanı, ne de dağdan yaranı. Kendim yaramı sardım, beklemedim saranı. Boynum iplere geçti bu nazik dil ardından. Çok gözleri kör ettim sürdüğüm mil ardından. Beş on sözler alışıp milliyetten dem vurma. Saygılarımla çıkırı televizyonda bazı sözler konuşur ki beş on sözler alışıp milliyetten dem vurma. Geçip masa ardına kuramaların kurma. Öyle erkeksen atıl, ellerin bağlı durma. Boş boğazlık el vermez. Dök kanın hakkını al, yoksa çekil kenara, çok kesin yakasın sana.
Ağzına sağlık.
Allah razı olsun.
Bir insan ki madem işi değil, girişmesin bu milletin milliyetçiliği hamamta değil, bir külke değil, soya sanatasınız.
Aynı.
Yok, bu hepsi kan dadı. Hiç dadılmaz kan dadı. Eğilik, vefa, milliyet dilde değil, kandadır.
Aa, şey.
Anladın mısın? Sonra bu affedersin çok şeyler var, şeyler var. Ee, bir e, affedersin hitap kimin, hitap kimsin?
Doğrudur.
Ben o Ceyranım Ceyranım şarkısını zindanda yazdım.
Kaşın karardı. Peki Ekrem abi, benim duyduğuma göre sen o bir yarım zindanda hayata geldin.
Evet.
O necaydı, ben onu hiç yani tam kimseden doğru bil, dinlemedim, o senden doğru dinlemek istedim.
Efendim? Bəli.
Senden isterim tam anlayayım.